Yani o veyl ile alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi şöyle buyuruyor. Veyl cehennemde bir vadidir ki bir kafir onun dibine varmadan önce onda 40 yıl aşağı düşer buyuruluyor. Yani veyl aynı zamanda nedir? Cehennemde bir deredir. Oradan adamı attıkları zaman o kuyunun dibine varmadan 40 yıl yani ne yapıyor? Efendim düşüyor, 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 düşüyor. O kadar derin, o kadar çukur bir yer yani. Böyle bir yer. O eksik ölçüp tartanlar demek ki böyle bir efendim veyl deresiyle, kuyusuyla demek ki azap olunacağına da ne var? İşaret var. Bir başka rivayette de veyl cehennemde bir deredir buyruluyor. Öyle bir dere ki şayet dünya dağları o derenin içerisine atılsa, o gördüğün ululazim dağlar var ya, o büyük, yüce dağlar var ya, işte o dağların hepsi o Veyl deresine şayet atılsa, o derenin hararetinin şiddetinden dayanamaz, dağlar bile erirdi buyuruluyor. Dolayısıyla böyle bir durum var. Bu kul hakkı meselesi çok önemli. Evet. Onun için çok dikkat etmek lazım. Hani deniyor ya, kul hakkıyla huzuruma gelmeyin buyurulmuş. Kul hakkına dikkat etmek lazım. Selef-i Salihinden bizzat anlatıyor. İşte birinin ölüm anı başındaydık diyor. Adama kelime-i tevhidi telkin ediyorlar. Kelime-i şehadeti telkin ediyorlar. Ama adam bir türlü kelime-i şehadet getiremiyor. Yani adam belki de son anlarını yaşıyor. Belki de efendim gelenleri tanımıyor, duymuyor. Hani böyle bir durum olabilir. Ama adam geleni tanıyor. Gelenlerle konuşuyor. Ama kelime-i şehadete sıra gelince adam bunu ne yapamıyor? Söyleyemiyor. Dediler ki ya sen kelime-i şehadeti niye söylemiyorsun? Diyor ki kantarın diyor dilini, hani o az önce bahsettik ya, terazinin kantarının dili var. İşte o kantarın dilini dilimin üzerine koydular, bana kelime-i şehadet getirtmiyorlar diyor. O kantarın dili diline yapışmış. Demek ki o dili ne yaptı? He? Kendi menfaatine oynattı. Satarken eksik ölçtü, noksan ölçtü, müşterisini zarara uğrattı. Ya tabi burada kantar diyor, sen onu metre de anlayabilirsin. Sen onu efendim gönderdiğin ne olarak gönderiyorsun? Kilo olarak mı, ton olarak mı, adet olarak mı? Nasıl satıyorsan, nasıl ediyorsan işte buna ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Geliyor, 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 son anına efendim dilini tutuyor senin o.
Allah muhafaza iman etmene, imanla gitmene bile ne yapacak? Engel olacak neredeyse. Hiç buna değer mi? Hiç aldatmaya, hileye, hurdaya, hudaya değer mi ya? Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? El hudatu finnâr. Aldatan cehennemdedir. Aldatmayacaksın. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde pazarı geziyordu ya. Pazarı geziyordu. Tamam, güzel, iri taneli kuru buğdaylar. Elini şöyle mübarek bir daldırdı, bir çıkardı. Altındakiler ıslak, nemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii gadaplandı. Bu ne dedi? Bu ne? Dedi ya Resulallah işte yağmur yağdı da. Öyle mi? Yağmur yukarıdan mı yağıyor, aşağıdan mı yağıyor? Üstteki kuru, alttaki nemli. Ya ne yapacaksın? Madem yağmur yağdıysa, madem malın nemliyse o nemliyi de ortaya koy. Adam göre göre bile bile alsın. Aldatma, hile yapma, kandırma. Ama önce tabii içimiz de o nemden kurtulması lazım. Çoğumuz nasıl? Dışımız, zahirimiz o görünen buğday gibi, yani kuru, iri, güzel, herkes mütebessim, herkes iyi, herkes güzel ama o güzel yüzlü maskenin arkasında o kalpte ne hinlikler, ne fesatlıklar, 40 tane tilki dolaşıyor da kuyruğu birbirine değmiyor. O hesap, böyle bir durum var maalesef. Gülüşler sahte, dostluklar samimiyetsiz, arkadaşlıklar güvenilir değil. Selamun aleyküm dediği zaman aleyküm selam diyor ama içinden de diyor ki dur bakalım acaba niye selam verdi? Evet. Ölçüyü tartıyı doğru yapmalı. Aldatmamalı. Malı sevecek, hesabı unutacaklar. Evet, malı seviyorsun. Tamam, zengin olayım diyorsun. Param olsun, pulum olsun. Efendim kimseye muhtaç olmayayım. Evet, tamam ama çalmadan, çırpmadan, harama bulaşmadan, alnının teriyle, ticari dehanla, gayretinle efendim bir şeyler yapıyorsan yap. Yoksa böyle aldattın mı? Böyle sahtekarlık yaptın mı? Müşterini zarara uğrattın mı? Sen alırken tam alıyorsun, noksanlaştırmıyorsun ama satarken zarar ettiriyorsun müşterini, noksanlaştırıyorsun, ölçüde tartıda hile yapıyorsun. İşte bunlara veil olsun buyuruyor Mevla Teala.
Hatta geçen derslerimizde anlatmış idik. Yani bundan önceki yuhibbunel kusura ve yensevnel kubur. Evleri sevecek, kabirleri unutacaklar bölümünde. Ne anlatmıştık? Hani İbn Abbas radıyallahu anh'a geldiler ya, bir grup yolda adam ölmüş, hacca gidiyorlar hem de. Vefat ediyor adam. Kabrine eşiyorlar, bakıyorlar yılan. Başka yere eşiyorlar, orada da yılan. Başka yere eşiyorlar, yılanlar alt alta üst üste. Dediler nereye geldik ya? Yılanlar vadisi midir? Nedir burası? Sonra geldiler İbn Abbas radıyallahu anh'a, dediler durum böyle böyle. Ne buyuruyorsun? Ne yapacağız? Vallahi kıyamete kadar dedi bu adama kabir kazsanız bu yılanları göreceksiniz. Çünkü bu yılanlar onun ameli. Yılanlar vadisi filan değil. Oraya başkasını gömsen onlar olmayacak. O adam için hazırlanan kabirde bunlar var. Ve adamı hakikaten gene eştiler, gene yılan, çıyan, böcek, haşerat adamı gömdüler. Sonradan sordular ailesine. Dediler ki yani bunun yanlış bir işi var mıydı? Neticede ortaya çıkıyor ki bu adam zahireci. Arpa satıyor, buğday satıyor, mısır unu satıyor. Neyse ama ne yapıyor? Malın şimdi birinci kalitesi var, ikinci kalitesi var, üçüncü kalitesi var. Birinci ile üçüncü kalitenin fiyatı aynı değil. Ama bu güya uyanık ne yapıyor? Üçüncü kaliteyle birinci kaliteyi karıştırıyor. Ondan az koyuyor, bundan çok koyuyor ve bunu birinci kalite mal fiyatına satıyor. Ya ne oldu şimdi? Ne uyanık adamım be. Milleti nasıl da tokatlıyorum. Sen tokadı aşağıda gör bakalım şimdi. Sen sopayı aşağıda gör şimdi. Çok mu uyanıksın? Ne oldu şimdi bak? He? Kabirde yatacak yerin yok derler ya, al bakalım. 3 kuruş için dalavere yaptın da bak ne yaptın? Kabrini cehennem çukurlarından bir çukur yaptın. Değer mi? Evet kıymetli kardeşlerim. İşte mesele ne bunu idrak edebilmek, anlayabilmek. Rabbim Celle Celaluhu bizlere böyle bir şuur nasip eylesin. Harama el uzatmayan, göz dikmeyen, harama heveslenmeyen kullarından eylesin Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi. Çünkü bu önemli bak. Ya. Evet kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh bir keresinde bir mescide girecek, devesinde efendim bırakacak oraya. İçeride tabi namazını kılacak, ibadetini yapacak. Baktı orada bir adam.